Yukarıda yedi metre uzunluğundaki lokomotif ve dört metre uzunluğundaki vagonlar kırk santimetrelik bağlantı demirleriyle birbirlerine bağlanmıştır. Bu tren katarının uzunluğu yirmi dokuz metre olduğuna göre katarda kaç vagon vardır? Evet, demirin uzunluğu demirin uzunluğu kırk santim, yani sıfır nokta dört metre. dört de vagon olduğu için şu şekilde dört nokta dört metrelik vagon artı demirler oluşacak. Peki kaç tane bilmiyoruz. dört nokta dört çarpı x tane, yani vagon adedince. Artı başta da yedi metrelik lokomotifimiz var. Toplamda bunlar yirmi dokuz metre yapıyormuş. yediyi eşitliğin sağ tarafına atarsam dört nokta dört x eşittir yirmi dokuz eksi yedi oldu. Yani dört nokta dört x eşittir yirmi iki oldu. Peki her iki tarafı dört nokta dörde bölersem, evet, buradan x eşittir, bunu da şöyle kısaca şey yapabiliriz, çözümleyebiliriz. iki yüz yirmi bölü kırk dörtten yirmi ikiye böldüm on, yirmi ikiye böldüm iki, beş. Demek ki beş vagon varmış diyoruz.